Logaritma beş tabanında üç a olarak verilmiş. Logaritma üç tabanında on beşin a türünden değeri soruluyor. Logaritma üç tabanında on beşte on beşi beş çarpı üç olarak yazabiliriz. Logaritmanın içindeki sayılar çarpım halinde ise logaritmalı ifade iki ayrı logaritmanın toplamı şeklinde yazılabilir. Yani logaritma üç tabanında beş artı logaritma üç tabanında üç şeklinde yazılabilir. Logaritma üç tabanında üç birdir. Logaritma beş tabanında üç a ise taban ve içerisi yer değiştirilirse, yani logaritma üç tabanında beş şeklinde yazılırsa eşitin yani sayının çarpmaya göre tersine eşittir. bir bölü a'ya eşittir bu ifade. O halde logaritma üç tabanında beşte bir bölü a olduğuna göre yerine yazarsak bir bölü a artı bir elde edilir. Payda eşitlersek bu durumda bir artı a ile birin çarpımı a olduğu için bölü a elde edilir veya bunu a artı bir bölü a olarak da yazabiliriz. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir.